Acil çağrı merkezi. Acil durum nedir?
Evimin karşısında yangın çıktı. Acil itfaiye istiyorum.
Trafik kazası yaptım. Araçtan çıkamıyorum.
Arkadaşım kalp krizi geçiriyor. Acil ambulans lazım.
Hattan ayrılmayın. Sizi yönlendiriyorum.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz. 112 112.
Zonguldak'ın Haber Kanalı Elmas TV'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Bartın'da Cumhur İttifakı tarafından düzenlenen iftar programında Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a hemşehrileri tarafından Adalet Bakanlığı logosunun yer aldığı tablo hediye edildi.
Bugün herkes burada. Bugün herkes değerli Gençlik Kolları İl Başkanımız. Milliyetçi Hareket Belediyesi ailesi olarak imza atıyoruz. Bu akşam da sizleri iftardan sonra oraya bekliyoruz efendim.
Hakkı çiğnetmedik. Yanlışa yanlış de, doğruya.
Yılmaz Tunç aramızda. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı, değerli Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç Beyefendi şu anda siz değerli Bartın'da hemşerilerini ziyaret ediyor.
Aşkla hizmet etmekten şeref duyuyoruz.
Ben bir yıldan beri Cumhur İttifakı'nın gücüyle Bartın'da yapılamayanları yaptım. Şu anda karşınızda tekrar Cumhur İttifakı'nın adayı olarak birlikteyim sizlerle. Herkesin siyasi görüşüne saygı duyuyorum. Ama belediyeciliğin de parasız olmayacağını bilen biriyim. Bartın Belediyesi'ne her ayın 8'inde para geliyor. İşçinin, memurun maaşını verdikten sonra, ikramiyesini dağıttıktan sonra cüzi bir parayla 22 tane mahalleye hizmet ediyoruz.
Size dağıtmış olduğum projelerin içerisindekileri sizler okumanızı, bunların belediyenin gücüyle değil, devletin imkanlarıyla yapılabileceğinizi çok iyi bilmenizi isterim.
Dünyada da adaleti savunmaya, hakkaniyeti savunmaya, dengeli dış politikamızla Türkiye eksenini kurmaya devam edeceğiz. Mazlumun hakkını savunmaya devam edeceğiz. Filistinli mazlumları savunmaya devam edeceğiz. Dünya beşten büyüktür demeye devam edeceğiz. Dünyada insan haklarının savunucusu bir ülke olarak öne çıkmaya devam edeceğiz. Kıymetli hemşehrilerim, temel hak ve özgürlüklerin önündeki engelleri birer birer kaldırdık. Türkiye'nin demokrasi standardını yükselttik. Darbelere, muhtıralara karşı daha dirençli olmasının yolunu açtık. Gerçekleştirdiğimiz o büyük reformlarla, anayasa değişiklikleriyle, sizlerin verdiği o evet oylarıyla bu reformlar hayata geçti ve bugün Türkiye her zamankinden daha güçlü ve demokrasisi ve cumhuriyeti güçlü bir ülke. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçerek de büyük bir reform yaptık. O krizler üreten, koalisyonlar üreten, siyasi krizlerden ekonomik krizlere, ekonomik krizlerden anarşiye, oradan vesayetçi, darbeci anlayışların üretilmesine yol açan, teröre yol açan, o darbeci anlayışı yeşerten, o 90'lı yıllarda bu ülkeye büyük sıkıntılar çektiren, 1,5 yılda bir hükümetlerin değiştiği o krizler üreten sistemi geride bıraktık. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle Türkiye yüzyılının inşasına başladık. Temellerini attık. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı inşallah dünyada Türkiye yüzyılı olacak. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
İşte Bartın, işte Cumhur İttifakı. Birliğimiz daim olsun. Zaman Bartın zamanı. Helal olsun Bartın'ımıza. Coşkulu alkışlarınızla kazanan Bartın olsun.
Bizim hizmet anlayışı.
Kıymetli Bartınlı hemşehrilerimiz, değerli Adalet Bakanımıza Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı logosunu kendi el işçiliğiyle teslim ediyor. Teşekkür ediyoruz.
Zonguldak'ın Devrek ilçesinde vefat eden 71 yaşındaki Kıbrıs gazisi Yusuf Derin düzenlenen askeri törenle toprağa verildi.
Devrek ilçesinde tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden 71 yaşındaki 3 çocuk babası Kıbrıs gazisi Yusuf Derin için Hatipler Köyü'nde askeri tören düzenlendi. İkinci namazını mütakiben kılınan cenaze namazına Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Cezmi Yalın Kılıç ve Derin'in sevenleri katıldı.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Kılınan cenaze namazının ardından Kıbrıs gazisinin naaşı askerlerin omuzlarında cenaze aracına taşındı. Hatipler Köyü Camisi'nde düzenlenen cenaze töreninin ardından Derin'in cenazesi toprağa verildi.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا.
Mümin ve muvahhid olduğuna şehadet eder misiniz? Ahirete taalluk eden haklarınızı helal ettiniz mi? Merhum muhtarımıza ahirete taalluk eden tüm haklarınızı içtenlikle helal ettiniz mi? Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle uzaktan yakından teşrif ettiniz. Cenaze sahipleri adına hepinize
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Belediye Başkanı Adayı Tahsin Erdem, seçim çalışmaları kapsamında Zonguldak Belediye Başkanlığı'yla Zonguldak Valiliği personellerini ziyaret ederek hem onlardan destek istedi hem de projelerini anlattı.
Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun. İnşallah, inşallah, inşallah. Az kaldı, az kaldı. Bir hafta sonra yardımlar adrese teslim olacak inşallah. İnşallah. Tamam. Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun, sağ olun. Desteklerinizi bekliyorum. Kolay gelsin.
Hem hizmetlerimizde hem sosyal belediyecilik anlayışında güzel işler yapacağız. Bir yandan Zonguldak'ımızın çehresini değiştireceğiz. Aynı zamanda
Karşılaşmak istedim şimdi.
Vallahi gerçekten nasip bugüneymiş vallahi.
Eyvallah.
Vali Bey son plana bıraktınız diye.
Arkadaş da çok heyecanlı sizi geliyor diye.
Gerçekten çok yoğun ziyaretlerimiz var. Alanda gördüğümüz teveccüh gerçekten bizi zorluyor. Aynı zamanda hem memnuniyet var, tabii ki yükümüzün ağır olduğunu biliyoruz. Sorumluluklarımızın farkındayız gerçekten.
Başkanım zaten bu güler yüzünün yüzü de bir seçim değil birkaç seçim oldu.
Oran olarak da yani eyvallah, çok çok teşekkür ederim. Gerçekten harika projelerimiz olacak. Hem görsel anlamda Zonguldak'ımızın çehresini değiştireceğiz. Hem de sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini vereceğiz inşallah. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Siz iyi, siz de iyisiniz inşallah.
Çok güzel. Valla biz sahada gördüğümüz ilgi, teveccüh, efendim anket biliyor, samimi söylüyorum. İnsanların yeni bir değişime ihtiyacı olduğunu, aslında yerelden bu işaretin genele de gideceğini düşünüyorum. İnsanların gözündeki pırıltıyı görüyorum. Bir değişikliğe ihtiyaç var. Biz de layık olmak için elimizden geleni yapacağız. Hadi kolay gelsin. Hadi bakalım. İyi günler. Vallahi harikayız, harikayız, harikayız.
Tamam.
İyi de gidiyoruz. Vatandaşlarımızdan güzel geri dönüşler alıyoruz.
Mali müşavirliği bırakınca daha renk mi gelmiş? <laughs>
<laughs> Ya tabii ki yani mesleğimiz tabii ki gerçekten zor bir meslek ama en azından yerel anlamda Zonguldak'ın ekonomik anlamda nabzını tutmak hem mükelleflerimiz açısından hem Zonguldak'ımız açısından çok önemli, çok kıymetli.
Öyle o. Maliyeci olunca iki maliyeci.
Biz insanların vergi ödemedeki sıkıntılarını her anlamda, hayatın her anlamda bunu hissediyoruz.
Evet.
Zorlandıklarını biliyoruz. Ama inşallah en azından yerel yönetimdeki başarılarımızla onlara bir nebze de olsa mutluluklarını büyütmek istiyoruz. O anlamda onlar daha da iyi olacağız hep birlikte.
Tamam. İnşallah görüşürüz. Evet, daha da iyi olacak.
Hadi bakalım. Kesmeyin lütfen. Ben söyleyeceğimi söyleyeyim. Vallahi az kaldı. 31 Mart'ta. İnşallah hep birlikte Zonguldak'ı mutlu edeceğiz. Zonguldak'ın ihtiyaçlarını biliyoruz. Yerel anlamda ülkemizdeki genel sıkıntının Zonguldak'ta olduğunu da biliyoruz. Hem bir yandan işimizin, yükümüzün çok ağır olduğunu biliyoruz. Önce israfı önleyeceğiz, sonra bütün vatandaşlarımızı kucaklayacağız. Kolay gelsin size. Evet, yani bugün sabahleyin görüyorum. Tabii ki bu hayatın bütün alanında, özellikle Zonguldak'ta, yerelde, çarşı, pazar her yerde aynı ilgiden gerçekten ziyadesiyle memnunum. Yani memnuniyeti aslında sadece istatistiklere bağlamıyorum ama o anlamda da önde olduğumuzu biliyorum. Halkımızın teveccühünde de aynı yansımaları görüyoruz. Zonguldak'ın ilgiye ihtiyacı var. Zonguldak'ın mali disipline ihtiyacı var. Zonguldak'ta kurumlar arası diyaloğa ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Her anlamda sivil toplum örgütleriyle, meslek odalarıyla, üniversitelerle, efendim kent konseyimizle, her kesimle biz birlikte çalışacağız. Zonguldak'ı yeniden ayağa kaldıracağız. Onun için ortak akla önem veriyoruz. Hiçbir siyasi parti ayrımı yapmadan, kurum, ister kurumsal anlamda 5 yılı daha boşa heba edemeyiz. Bunun bilinciyle yola çıktık.
Gördüğüm teveccühten inanılmaz son derece memnunum ama omuzumdaki yükün ağır olduğunu biliyorum. Ekip arkadaşlarımızla birlikte, belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte çözüm noktasında biz kararlıyız. Zonguldak'ı yeniden hem belediye anlamında hem yerel yönetimler anlamında hem de memnuniyet anlamında insanlarımızın yüzünü güldüreceğimizden en ufak kuşkusu olmasın vatandaşlarımızın. Bizim önceliğimiz Saadet, Refah, İYİ Parti gerçekten bunu önemsiyor. Çok samimiyorum. Bizim siyasal anlamda da partiler arasında diyaloğa ve vatandaşlarımızı kucaklamaya ihtiyacımız var. Bu yönden kendim bunu iyi yapacağımı biliyorum. Diyaloğa her zaman açık olan birisi olarak öncülüğünü yapacağımda en ufak kuşku olmasın. Yerel yönetimlerde başarının nasıl olduğunu ister sosyal belediyecilik anlamında isterse Zonguldak'ımızın çevresini değiştirmek anlamında aslında yeni yaşam alanları da üreteceğiz. Onu da burada çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü kurumsal anlamda insanların isterse bireysel olsun ister kurumsal anlamda çok pahalı kira gelirlerinin ya da ödemelerinin olduğunu biliyoruz. O anlamda da bu işi öncülük yapacağız. Yeni sanayi sitelerinin açılmasına öncülük edeceğiz. Yeni alanlar yaratacağız. Hem istihdama öncülük edeceğiz hem bir anlamda Zonguldak ekonomisine katkı sağlayacağız. Gerçekten güzel projelerimiz var. Ne yapacağımızı biliyoruz. Bizim Zonguldak'ı kucaklamaya ihtiyacımız var. Zonguldak'ın ilgiye ihtiyacı var. Zonguldak 5 yıldır ilgisizlikten bir kenarda bekliyor. Bunun en basit örneğini söyleyebilirim size. Nüfusumuz maalesef 100 bin altına düştü. Bunun üzerinden siyaset üretmek için söylemiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Lütfen, lütfen rahat olsunlar. Bütün vatandaşlarımızı sandıklara sahip çıkmaya davet ediyorum. Bu çok önemli. Demokrasiye hizmet, demokrasiye katkı vermek bizim için kıymetli. Ülkemizin şu an için demokrasiye büyük ihtiyacı var. Herkes siyasi partiye olan özlemidir. Onun için demokrasi özlemimizden hiçbirimizin vazgeçmeyeceğini buradan ilan etmemiz lazım. Ülkemizin efendim adil düzene, temizliğe, dürüstlüğe, yoksulluktan uzak, yolsuzluktan uzak bir anlayışa ihtiyacımız var. Onun için kamunun her alanında da devletin kendini hissettirmesi bizim için çok kıymetli. Biz de bizim üzerimize düşeni yapacağız. Bundan yana hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Merkezi İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, Zonguldak Belediye Başkan adayları Tahsin Erdem'i Zonguldak seçmeninin bağrına bastığını ve seçimleri kazanacaklarını söyledi.
Evet, aşağı yukarı dediğiniz gibi 6 gün kaldı seçimlere. Pazar günü Zonguldak yeni bir başkanla ve yeni bir anlayışla tanışacak. Ve burada çok değerli bir çalışma sergileniyor. Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyle, delegesiyle, yöneticisiyle bir bütün olarak tüm aday adaylarıyla, ön seçime girmiş aday adaylarıyla beraber eski milletvekilleri, yeni milletvekilleri mevcutlar ayrışmadan çok güzel bir çalışma sergiliyor. Hatta şehir dışından da size de basın toplantısında yansımıştı, görmüştünüz.
Ayrıyeten diğer vekillerimiz ve başka vilayetlerden vekillerimiz ve Genel Başkan Zonguldak Belediyesi'nin, Zonguldak Belediyesi'nin alınması talimatını bana aylar öncesinde vermişti. Biz de bu çerçevede emri aldık, başüstü yaptık. Gece gündüz çalışıyoruz. Çok değerli çalışma sergiliyoruz. Halkta çok yoğun bir karşılık buluyoruz. Adayımız Tahsin Erdem çok sevilen, düzgün, liyakatli ve tutarlı bir isim. Dolayısıyla tüm Zonguldak seçmeni kendisini bağrına bastı. Örgüt olarak biz birlik beraberliği sergiledikten sonra adayın da böyle olumlu puanları üzerine konunca tablo şu şekilde, yani belediye başkanlığı noktasında artık bir sıkıntımız kalmadı. Belediye başkanlığında gerçekten tarihi bir fark geliyor. Çok yoğun bir şekilde insanların teveccühü var, sevgisi var, desteği var. Bizzati sahada görüyorum. Kendisiyle beraber geziyorum. Siz de görüyorsunuz zaten. Herhangi bir büroya bile veya bir resmi daireye bile kaldırımlardan gitmemiz ve saatinde oraya ulaşmamız mümkün olmuyor. Bu sevgi seli 31 Mart akşamı da belediye başkanlığı ile beraber taclanacağını adım gibi eminim. Ben zaten biliyorsunuz adaylık sürecinde şunu ifade etmiştim. Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlığını kazanacak ve başkan, Zonguldak Belediye Başkanı bu odadan çıkacak demiştim. Şu anda gidiş beni yanıltmıyor. Ben şimdi ikinci evreye geçiyorum. Başkanlık noktasından çıkıyorum. Belediye meclisinde çok yüksek bir oy alarak daha fazla miktarda meclis üyesi koyuyoruz, koyacağız da. Bunları neye göre söylüyorsun derseniz halkın teveccühüne, desteğine, bizim insanlarımızın samimiyetine göre söylüyorum. Hiçbir şekilde bunlardan yanılmam söz konusu değil. Yani %1, %2 yanılma payı olur. Bizim Zonguldak insanı sıcaktır, sevecendir, samimidir. Eğriyi doğruyu çok kolay ayırt edebilen ufku geniş insanlardır. Ben onların ferasetine güveniyorum, ben onların sağduyusuna güveniyorum ve bunu bizzati görüyorum diyorum. Müjde olsun. Cumhuriyet Halk Partisi ve çok değerli adayı Tahsin Erdem 31 Mart akşamı belediye başkanlığı koltuğuna oturacaktır ve Zonguldak'a eski güzel günlerine, Karadeniz'in incisi Zonguldak'a kavuşturacak bir değerli isimdir diyorum. Şimdi bizim Zonguldak'ta hemşehrilerimiz demokrasiye inanan ve sandığa sahip çıkan, siyaseti çok yakından takip eden dostlarımız, hemşehrilerimiz, arkadaşlarımız. Ben her seçimde olduğu gibi sandığa sahip çıkacaklarını biliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olarak kendilerinden bir ricam var.
Muhakkak gidip oylarını kullansınlar. Siyasi parti ayrımı yapmadan söylüyorum. Demokrasiye sahip çıkalım. Hep beraber güzel günlere varalım diyorum. Herkese saygı ve sevgiler sunuyorum.
Elmas TV ekibi olarak vatandaşlara siyasi liderlerin ve belediye başkan adaylarının birbirlerine karşı olan üsluplarını nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar. Nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
Valla ben şunu diyeyim, AK Parti'nin adayı Selim Bey çok agresif. Yani şu ana kadar gördüğüm kadarıyla, duyduğum ve işittiğim kadarıyla aşırı bir şey var yani, agresifliği varmış. Birkaç sefer de ben de tekabül ettim. Ha, ne bileyim işte, hayırlı olsun, yapacak bir şey.
Parti'nin üslupları, ben şimdi diyeceksin taraflı bey konuşuyor diyor. Cumhurbaşkanımızın konuşmasını hiçbir şekilde beğenmiyorum. Çünkü kendisinden olmayanları hep hain ilan etti. Efendime söyleyeyim eşlerimizi, hanımlarımızı, anamlarımızı, kardeşlerimizi biliyorsunuz ilan etti. Bunu nasıl karşılayabiliriz ki? Böyle bir dil var mı Türkiye'de, dünyada? İşte sağ olsun bizim Cumhurbaşkanımız da var.
Tamam, bunu yayınlamayın.
Yayınlasınlar, yayınlasınlar. Bizim öyle korkumuz yok, yayınlasınlar.
10 bin liraya mahkum edilen emekli aç. Emekli partinin işi yok.
Emekliyi bu duruma düşürenlere asla ve asla oy vermeyeceğiz.
Bela okumayalım yine de. Allah kalplerine göre versin. Emekliyi bu duruma düşürenleri.
Yok, bela yok canım, öyle bir şey yok ama bunun hesabı illaki sorulacak. Türkiye'de petrol çıkıyor, her gün petrola zam geliyor. Bu ne ya? Bugün aldığımız bir kilo çay veyahut yağ, bugün aldığımız parayı yarın aldığımız, yarın aynı parayı alamıyoruz ya. Bu ne ya? Vatandaş aç ya. Memura verin, kepçe dolusu. Fakire çay koşunu burnuna verin. Böyle olmaz. Olur mu arkadaşım?
Bunları yayınlayacağız bunu.
Bu ülke artık, bu ülkenin çektiği çile artık bitmesi lazım ya. Ne yapıyoruz? Yapılsın ama askerin, insanların cephede savaşması için gıda lazım. Önce gıdaya ulaşabilmesi lazım. Üretim olması lazım. Ülkemizde üretim yok. Bütün arazilerimiz kısır. Bir torba gübre 1000 lira ya. Ya bunu kim dur diyecek?
Zonguldak'ta bir tane adaydan Suriyelileri göndereceğiz açıklaması gelmiyor. Biz Suriyelilere bakmak zorunda değiliz. Suriyeliler bizim kardeşimiz de değil. Onlarla kardeş de olunmaz. Bir torbaya da girilmez.
Ya tamam.
Defolsunlar gitsinler.
Ya tamam, onlara da bakalım ama kendi halkımıza da bakalım. Devlet kendi halkına da baksın, onlar da baksın. Biz onları düşman gözüyle görmüyoruz.
Ben oyumu Cumhuriyet CHP'ye vereceğim.
Birbirlerine karşı yaptıkları üsluplar, kötü konuşmalar, ağır sözler, bunlar gerekli mi sizce? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Olmalı mı, olmamalı mı?
Olmamalı.
Güzel değerlendirmiyorum. Örneğin geçen bir iftar yemeği oldu. Yemeğe hep beraber bütün siyasi partiler geldi. Birbirlerine öyle bir zıtlar ki böyle seçimde belediye başkanı adayımız olacaklar. Bir de bizleri temsil edecekler. İşin içinden çıkabilirsen çık.
Türkiye genelinde mi, burada mı?
Hem burası için hem Türkiye geneli için.
Türkiye geneli için birbirine olan konuşmalarını hiç tasvip etmiyorum. Bu yaşa kadar geldim, birbirine böyle hakaret eden, tepeden bakan, çok özür dilerim, ukalalık eden bir siyasi parti başkanı görmedim bu zamanda. Ha, buradakiler de hakeza aynı. Birbirine bilmem ne atıyorlar, bilmem ne atıyorlar. Onu çeviremiyorum öz Türkçesini. Konuşmaları iyi değil. Yıpratmak için, bir oy fazla almak için, özür dilerim, ne rezillik varsa hepsi her şeyi yapıyor. Evet, tutumları iyi değil, beğenmiyorum, tasvip etmiyorum.
Hiç yani sıkıntılı yani. Ya bu seçimler sıkıntılı olacak yani.
Vallahi onun mukayesesini yapmadım. Ama seçim sisteminde çok yanlış var. Bir yurt dışında, bir Almanya'da bir seçim olduğu zaman sessiz sedasız yapılıyor. O ben daha iyiyim, ben daha iyiyim derken bunlar aradan kalkmalı. Vatandaşın kulağını rahatsız etmeyeceksin. Değil mi? Doğrusu bu değil midir? Yani şu şehirde şimdi gezerken rahatsız oluyorsun. Beni rahatsız etmeye kimsenin hakkı yoktur. Seçileceksen seçileceksin. Bir oyun varsa o vatandaş onu verecek. Sen vatandaşı yetiştirmeye çalış. Kültürünü aldırtmaya çalış. Bu da neyle olur? Maddiyatla olur. Değil mi? Toplu. Yani diyeceğim bu kadar.
Zonguldak'ta av yasağına sayılı günler kala tezgahlar hamsi, istavrit ve mezgitle şenlendi. Vatandaşlar iftar sofraları için balık satın aldı. Sezonun sonuna yaklaşan balıkçılar tezgahlarında hamsi, istavrit, mezgit gibi balıkların satışını Ramazan ayında da sürdürüyor.
Baksana, baksana, baksana müşteriye. Adam bizim kardeşimiz Çinli. Hepsi bak bak.
Ramazan ayının ilk günü boş kalan tezgahlar yeniden balıkla canlandı. Hamsi ve mezgit 100 lira, istavrit ise 60 liradan alıcı buldu.
12 kilo. Son günleri. 1200. Tamam, bina koy. 1200 burası, 600 burası. Ne yaptı? 1800 burası. 1800 var.
Yetmiyor, 6 kilo alacağım ondan.
Tamam, dur o zaman şunu Nazım abi.
Evet bey. Ramazan aylarında insanlar bir balığa rağbet gösteriyor. Ramazan ayında balık yiyor insan. Bak gördüğünüz gibi hamsi balığı 100 lira, ıstar 60 lira, mezgit 100 lira. Zaten son günler zaten bana son 10 günü yani. Zaten havasının balık azalır yani. Tek tük gelir. Gelir ama tek tük gelir. O yüzden bakın halkımızı çağırıyoruz. 100 lira hamsi, 60 istavrit, 100 mezgit. Bak herkes balık bekliyor. Bakın 10 numara buranın yerli balığı.
Bu sene insanlar balığa doydu mu peki? Ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, beklendiği gibi hızlı balık olmadı. Palamut olmadı, çinekop olmadı ama şükür istavrit oldu, mezgit oldu. Yine az az hamsi oldu. Oldu yani. Yine şükür Allah verdi yani kardeşim benim. Tamam yavrum. Buyur abi, buyur abi, buyur abi, buyur abi.
Buyurun, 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 buyurun. Buyurun. Işıklar niye söndü?
Ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Elmas TV'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
112 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.